Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta bir dakikalık ev nasıl yapılır onu göstereceğim size. Ve Minecraft'a giriyorum. Böyle ben şöyle hmm, bu dünyanın ismini bunu koyacağım arkadaşlar. Bonus sandık açık olsun. Bu bonus sandık açık olacak arkadaşlar. Çünkü bu videoda çok gizli bir şey de göstereceğim size.
Hadi bakalım.
Minecraft'ta ilk defa göreceksiniz. Arkadaşlar, Minecraft'ın telefon sürümünde oynuyorum bu arada. Ar-
Güzel bir açıklamayla.
Arkadaşlar şimdi bu evi yapmak için bizim buna ihtiyacımız var. Şimdi bunu şöyle arkadaşlar. Bir dakikalık ev yapacağım. Bir dakikalık ev nasıl yapılacağını gösteriyorum arkadaşlar. O yüzden de bir milyon ab iki bin tane bir milyon aboneyi hak ettim gibi.
Kesinlikle.
Bir dakikalık.
De şu anda bir dakikayı geçtik ama onu söyleyeyim. Hızlı olman gerekiyor.
on saatimi ve evet bir dakikayı geçtik şu an. Çünkü bu o kadar güzel bir ev olacak ki inanamayacaksınız. iki milyon yıl geç. Bu, bu oyunun ilk yapımcısı Notch bile yapamadı bu oyunu.
Oyunun yapımcısı kim?
Notch.
Notch.
İlk yapımcısı ama. Ve yapıyorum. Ve yapıyorum. Arkadaşlar yapıyorum evi. Ev zümrütten olacağı için zümrütten yapıyorum.
Bu evi ilk yapımcısı Notch bile yaptı ve en son yapımcısını en son yapımcısı bile yapamadı. Onu söyleyeyim yani. Bunu tek ben yapabiliyorum bu evi.
Tamam tamam, devam et devam et.
Zaten bak ve arkadaşlar üstü tat tuzak kapısıyla dolu olacak. Şu oraları arkadaşlar tuzak kapısıyla olacak. Buralar hep zümrüt bloklu. Yapıyorum arkadaşlar. Yaptık. Bu evin nerede kapısı olacak diyorsunuz abi. Şimdi o kısma geçtik. Şimdi bu hırsızlar bu Herobrine bu eve giremesin diye ben çok iyi bir taktik yaptım sizin için. Buradan gireceksiniz arkadaşlar. Bayağı gizli yani. Buradan bunu açıyoruz, açıp gireceksiniz. Böyle. Çıkışını şöyle. Çıkışını da giriş girişi buradan yapacaksınız. Bunu açıp geç yapacaksınız. Giriş burada yapacaksınız abi. İçeri nasıl olacak? O kısma geldi şimdi arkadaşlar. En son videomu çek. En son videom bu değil. Söyleyeyim. Yeni videoma gitmek isteyenler de gidebilir. Yeni videoma gitmek isteyenler gidebilir. Şimdi şunları kır. Burası yatağı. Yatağı yapıyorum arkadaşlar şu an ben. Yatağı, siz yatağı istediğiniz siyah şekilde koyabilirsiniz. Ben turuncu istedim. Siz altı, siz istediğiniz istediğiniz yapabilirsiniz.
Ama benim yaptığım, kullandığım blokları siz kullanın. Ve burayı içi, içini ben içine böyle yapın ki Notch Herobrine böyle korur. Buraya bura biz ben çok iyi buraları dolduracağım için bir eğer bir demirci bir şey yapmak istiyorsanız bunları evinize koyabilirsiniz. Bir de bu evin altı. O kısma da geldik. O kısım biraz zor. Biraz zorlanacağız bu kısımda. Bu X bir şalkır kutusuyla ateş alın. Burada Hero Herobrine'dan saklamak için bunu koyun. Bu hiç kimse bilmiyor. Ve bu bunu yapıyoruz arkadaşlar. Siz iki tane de koymayabilirsiniz. Ben iki tane koyayım havalı olsun diye. Arkadaşlar ev bu kadardı ve şimdi özel bir şey, Minecraft'ta hiç görmediğiniz bir şey göstereceğim. Şimdi göstereceğim. Kürekle siz
Ne zaman bitiyor?
yapıyorsunuz değil mi? Alın size böyle yaptım. Ve ikinci, bu gizemli değildi tabii ki. Bu gizem şöyle bak. Ben üçlü mızrak aldım. Çırpı aldım. Çırpı basacağım bak. İstediğiniz bir çırpı basmak istiyorum ben. Çırpı. Çırpıyı bası çırpı basmak istemiyorum. Bakın çırpı çırpıyı attım yanlışlıkla bak.
Hiç görmediniz bunu.
Hadi bak, hadi bitir bir an önce. Bak on dakika oldu.
Bakın. Bunu koydu. Tamam. Bunu koyuyorsunuz. Bunu koyuyorsunuz. Bak. Eşleşmiyor. İsmini değiştireyim. Üçlü yap. Bak. Hiç olmuyor. Hiçbir şey olmuyor. İsmini bile değiştirip olmuyor. İsmi de değiştirilmiyor ve bu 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 gizem için bir beş yüz bir, bir milyon beğeni hak ettim.
Kesinlikle.
Bye bye.